Evet, Hot Wheels şehrinde sıradan bir gün. Karnı acıkmış Hot Wheels'lar pizzacıdan pizza alıyor. Arabası bozulan arabalarda tamir olurken bir tane otobüsümüz de yıkama istasyonuna girmiş.
Şimdi haklısını mahvedeceğim. İnanamıyorum. Senin ne olmuş? Çabuk yardım istemeliyim. İftihar çabuk gel. Ama şimdi dinozor var, çabuk. Tamam. Oh.
Evet, çabuk olmalıyız. Hot Wheels şehrine bir dinozor saldırmış ve her yere alev püskürtmüş. İtfaiyeciler çabuk olun.
Tamam. Aman Nina, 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 Nina. Hayır, bu yangınlar sönmüyor. Hemen marşını çağırmalıyım. Ha, Ma'yı bulmalıyım. Ama burada yazılı var. Alo, Marşı. Ha, şehrimizde yangın çıktı. Çabuk buraya gel. Ateşi söndüremiyoruz. Tamam. Çabucak Hatmi şehrine yetişmeliyim. Ne kadar büyük bir yangın. Tamam, bu yangını söndürmeliyim. Hayır, bu yangın böyle sönecek gibi değil. Gözümün ağzına su tutmalıyım. Ya! Evet! Hatmi şehrini kurtardık. Bu görevi tamam. Yerimize gidelim.
Tamam.
Evet, yangını söndürdük. O zaman kalabilir. Bunu hapishaneye atacağım.
Hot Wheels şehrini dinozorun alevlerinden kurtardık.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaşasın, kurtardılar.